Bir defa okula başladıklarında hangi bölümü istiyorlarsa mutlaka onun için çalışsınlar. İyi bir üniversiteye girsinler. İyi bir üniversite olmasa da yani herkes üniversite okumak zorunda değil dediğimiz noktadayız aslında. Çünkü herkes kalifiye eleman arıyor.
Evet.
Yani meslek lisesi de olabilir. Ama meslek lisesi de olsa, üniversite de olsa mesleğinizi seçtikten sonra, yolu girdikten sonra aslında iş hayatı başlıyor. Yani stajsa stajı tam olarak yapsınlar. Yani masa başında değil, sahada yapsınlar. Makine bölümüyle okuyorlarsa makinenin başında olsunlar. İnşaat okuyorlar, inşaat mühendisliği veya inşaat bölümü okuyorlarsa sahada olsunlar. Masa başı olarak düşünmesinler stajı. Staj bir aysa bir ayı tamamladıktan sonra normal çalışsınlar. Bunun için uğraşsınlar. Çünkü staj dönemi çok önemli. Üniversiteyi bitirene kadar çalışılan kısım çok önemli.
Çok önemli.
Çünkü üniversiteyi bitirdiğinizde diğerlerine göre 1-0 önde başlıyorsunuz hayata.
CV'si daha dolu oluyor.
Daha güçlü oluyor, hem CV'si dolu oluyor hem de üniversitede çalışıp da gelen yeni mezun çocuk kendini çok daha belli ediyor.
Belli ediyor. Daha iyi ifade ediyor belki.
Evet, daha ifade ediyor ve daha bilerek gelmiş oluyor. O yüzden üniversite hayatlarında çalışsınlar. Üniversite bittikten sonra çalışma hayatı başlıyor diye düşünmesinler. Bu çok önemli. Çalışsınlar, iş hayatı başladıktan sonra yeniliğe açık olsunlar, dönüşüme açık olsunlar.
Evet.
Dünyada neler olup bitiyor? Sadece kendi sektörleriyle ilgili değil, diğer sektörlerde, ekonomi alanında, siyaset alanında ne olup bitiyor? Dünyadan haberleri olsun. Hem kendi ülkelerine hem dünya ile ilgili. Ya açık olsunlar her şeye. Hep araştırsınlar, öğrenmek istesinler.
Evet ki bu kadar bilgiye ulaşmak kolay.